Gazi Meclisimizin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Başkan Vekili değerli büyüğüm Celal Adan Bey, çok kıymetli valilerimiz, kaymakamlarımız, çok kıymetli belediye başkanlarımız, Bayburt'umuzun ve Gümüşhane'mizin değerli evlatları, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Ve İstanbul'da Kağıthane Meydanı'nda yapılan tanıtım toplantılarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii Bayburt ve Gümüşhane denilince iki il ama gönüllerde tek il akla gelir. Hiçbir Gümüşhaneli kendini Bayburt'ta gurbette hissetmez. Hiçbir Bayburtlu da kendini Gümüşhane'de gurbette hissetmez. Ama bu iki şehirli kendilerini gurbette hemşeri hissederler. Biz Bayburt ve Gümüşhane olarak birbirimize böyle bağlıyız. Allah birliğimizi ve beraberliğimizi daim eylesin. Allah bu iki ilimizi, iki ilimizi varlıklı ve mutlu eylesin. Çünkü bu iki ilde yaşayan insanlar bu toprakların direğidir, bu toprakların geleceğidir. İnşallah kıyamete kadar bu topraklarda bizim türkülerimiz, bizim halaylarımız, bizim horonlarımız, bizim semahlarımız oynanacak. Bizler var olduğumuz müddetçe, Bayburtlular ve Gümüşhaneler var olduğu müddetçe bizim ezanımızı din, du, ezanımızı dindiremeyecekler, bayrağımızı indiremeyecekler, bize diz çöktüremeyecekler. Bu vesileyle ben herkese katılımlarından dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu programı emeği geçen herkese de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Başkanım, sizleri sahnede biraz tutmak istiyoruz. Saygıdeğer katılımcılar, Gümüşhane Belediye Başkanımız Vedat Soner Başer Beyefendi'ye teşekkür plaketini sunmak üzere eski GÜDEF Başkanımız, kıymetli büyüğümüz Sayın Bayram Demir Beyefendi'yi güçlü alkışlarınızla sahneye alıyoruz. Aynı zamanda bu yıl burada organize etmiş olduğumuz bu anlamlı Gümüşhane Bayburt birlikteliğimizin de organizasyon başkanı Sayın Bayram Demir'e çok çok teşekkür ediyoruz ve alkışlarınızı rica ediyoruz bir kez daha kendilerine. Ve şimdi de başkanlarım sahnedeyken ilçe, belediye, belde belediye başkanlarımız da hızlı bir şekilde sahneye alıp plaketlerini takdim etmek